Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e yeniden başlıyoruz. Bildiğiniz gibi önceki bölümde Red Ball 4'ü tamamen bitirmiştik. Son bölümü yaptık, yani 75. bölüm. Şimdi tam baştan başlayacağız. Şimdi kırmızı topu seçelim. Beni niye karanlık fabrika yatıyor? Ben oyunu bitirdim. Ve bam! Buranın hepsini altın yapmıştım. Evet, başlıyoruz. Dın dın dın. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Evet, başlayalım. Evet, bakın arkadaşlar. Buradan yıldızları alıyoruz. Oğlum çok özlemişim ya. Çok güzel. Evet. Oy. Ama bakın arkadaşlar, böyle geldim çünkü zıplayarak gittim. Önceki videodan dolayı iki canım var. Canlarımı yenilemeden girdim. Aa, ne yaptık lan biz? Neyse. Woohoo. Evet arkadaşlar. Bu gidişle yeşil tepeleri bitireceğiz galiba. Buranın ismini unuttum. Neyse, videonun sonuna bakarız. Bunu nasıl kaldıracağız şimdi? He, o lazım illaki. Yani bunu buradan galiba yapalım. Ben oyunu bayağı bir unutmuşum zaten arkayı. Kaç. Hadi. Tamam. Buraları bayağı bir unutmuşum. Ben en son karanlık fabrikalardaydım. Bir günde Ay Savaşları ve karanlık fabrikayı bitirmiştim. Konuşurken şu bölümü bitirdik neredeyse. Ben nasıl burayı geçemiyorum ya? Woohoo! Evet. Hadi abim.
Arkadaşlar bu arada ben gönderilerde edit yapıp kanalınızda paylaşın. Bütün editlerinize bakacağım demiştim. Ve videoda bakacağım demiştim. Hala edit, yani şu ana kadar edit gönderen bulamadım ben. Arkadaşlar burası, ben burayı niye geçemiyorum? Oyunu bitirdim. Daha buraya geçemiyorum ama. Oyunu bitirdim ya, ben nasıl geçemiyorum buraya? Abim, bunu böyle yapmamız gerek. Woohoo! Aa! O zaman buradan bom. Oh, bombalama atladım. Bunun için oldu. Aa, bu bölümü hatırlamıyorum. Ama bu bölüm hayır ya, bu bölümü hiç sevmiyorum. Çok zor. Bakın arkadaşlar, bunu ittirmeniz gerek. Bakın şuradan. Sonra buradan yetişmemiz gerek. Bunu buraya itebilsek çok güzel olacak da. İtirmiyor işte. Biraz zorlasak. Ah! Oluyordu. Hayır ya. Tamam, tekrar deneyeceğim. Hadi hadi be. Bunun üstüne şöyle çıkamayız mı? Tamam, ittiriyorum. İttirilmiyor da bak. Böyle ittiriliyor sadece. Şu arada kalabilsem arkadaşlar. Bu bölümü hiç sevmiyorum ya. Oyunu bitirmiş de olsam çok zor. Red Ball. Bari tekerlekleri yuvarlak yapamadılar. Oh, oh, oh. Ha. Her şeyi kare yaptılar, bir tekerlekleri yapamadılar. Bunlar da yapamadılar. Dur. Bakayım. Düş bakalım.
Oo. Bak, sen oraya düşeceksin. Ve bam bam tan. Bam bam tan. Woohoo! İlk başları çok seviyorum ya. Yeşil tepeleri oynamayalı bayağı bir olmuş. Şey diyorum. Aşırı güzel. Aşırı iyi hissettiriyor. Pip pip piri piri piu piu. Pip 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 piri piu piu piu. Dı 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 dı. Miyav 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 miyav. Ahan da bu sıkıntılı. Bu iki kere üstüne basmanız gerek, yoksa ölmüyor bu adam. Ben bunu almakta çok zorlanmıştım da artık biliyorum nasıl oynayacağını. Woohoo! 3, 2, 1. Woohoo! Ben her şeyle bakın. Oradaki üçgenle almayı bile denemiştim rampayla. Ama sonunda bulmuştum. Uca, uca. Bak, düşme, düşme. Sen bize lazımsın. Lazımsın. Hayır. Hayır. Lan. Lan ne yaptım ben? Onu nasıl oraya getirdim? Hayır. Ay. Ben bunun üstüne nasıl geri çıkacağım? Çam. Öf. Di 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 di. Oğlum sen beni görmedin mi? Lan gör artık. Hah, sonunda. Lan niye alınmıyor diyorum ben de. Bunu buradan alacaktık. Ve karenin kafasına atlayacak. Lan sen kime vuruyorsun lan? Utu. Oo arkadaşlar çok kasıyor ya. Oo. Ne oluyor? Düzgün olur musun?
Arkadaşlar aşırı kasıyor bu. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hayır, onu atlamayacağım. O hatayı bir daha yapmam. Ben. Hayır. Hayır. Tut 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 tut. Ben bu bölümde zorlandığımı hatırlıyorum eskiden. Ama artık zorlanmıyorum. Bekleyin. Şöyle yapayım. Artık canımız 3. Bir de bu hatayı kullanarak, hatamı bilmiyorum ama bence güzel. Yani benim gibi kolayca geçebilirsiniz. Ben bu hatayı nasıl fark ettim diyorsanız ben de bilmiyorum nasıl. Sen bu hatayı nasıl fark ettin diyorsanız ben de bilmiyorum nasıl fark ettiğimi. Yani ben de bilmiyorum. Nasıl fark ettim? Nasıl oldu bu? Ben de bilmiyorum. Hadi be oldu. Watch out. Lan sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun lan? Arkadaşlar seviye 15'e geldik. Seviye 1'den 10 20 kaçta bitiyordu bu ya, neyse. Seviye 15'e kadar, yani her videoda 15-15 yaparsak bu bitirebiliriz Red Ball'u. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaça gelmişim ben? Az önce galiba. Tamam ya, bu kadar yeterdi. Zaten 15'te bitiyormuş Red Ball. Bir yeşil tepeler. O zaman bu bölümde 0'dan 10'a kadar yaptık değil mi? Ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümde 0'dan 10'a kadar yaptık işte. O zaman sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.